Depremde enkaza dönen evlerin müteahhitleri gözaltına alındı. İfadelerinde kendilerini savunan müteahhitlerin kimi ben sağlam yaptım dedi. Kimi de binanın depremden yıkılmadığını öne sürdü. T R T Haber, Adıyaman'daki deprem soruşturmasındaki tutuklanan müteahhitlerin ifadelerine ulaştı.
Adıyaman'da yedi kişinin öldüğü Şevket Çerçiler Apartmanı'nın müteahhiti Ersin Tekin on yedi Şubat günü tutuklanmıştı. Bilirkişi raporunda ihmali olduğu tespit edilen şüpheli Tekin ifadesinde binayı projeye uygun yaptığını iddia etti. Enkaz haline gelen İsias Otel'in yöneticileri ise ifadelerinde otelin yan binadan düşen parçalar nedeniyle yıkıldığını savundular.
yedi kişinin öldüğü Şevket Çerçiler Apartmanı'nın müteahhidi Ersin Tekin on yedi Şubat günü tutuklanmıştı. Savcılığa şunları anlattı.
Adıyaman'da toplam üç adet bina yaptık. Deprem neticesinde bu binalardan bir tanesi yıkıldı. Diğer iki bina sağlam durumdadır. Biz yıkılan binanın tüm izinlerini aldık. Kurallara uygun olarak inşa ettik. Depremden sonra kaçmıyordum. Ailemi güvenli bir yere bıraktıktan sonra dönecektim.
Çok tartışılan İsias Otel'in Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bozkurt, ifadesinde otelin bir başka binadaki kusur nedeniyle yıkıldığını iddia etti.
Hayatımın büyük bir bölümünü bu otelde geçiren bir insanım. Ben yan tarafta bulunan binanın alt katında otoparkı satın almıştım. Depremde otelin yan tarafında bulunan bina domino taşı gibi yıkılıp bizim otelimizin üzerine devrilerek yıkılmasına neden olmuştur.
Otelin hissedarlarından olan Mehmet Fatih Bozkurt da soruşturma kapsamında tutuklandı.
Bizim otelimiz sağlam bir binaydı. Depremlerde biz de otele giderdik.
Özkan Apartman'ın müteahhiti Mehmet Özkan da yakalanarak cezaevine gönderildi. Şüpheli müteahhit apartmanın iki yıl önce izinsiz şekilde tadilattan geçirildiği iddialarını reddetti.
Binanın en alt kısmını çeşitli kişilere dükkan olarak kiraya vermiştim. Binayı ilk yaptırdığım zaman asansörü ikinci kattan başlatmıştım. İlk iki katın asansör boşluğuna beton döktürmüştüm. İlerleyen yıllarda ilk kata asansör ihtiyacı ortaya çıktığında bu döktürdüğüm betonu kırarak zemine kadar indirdim. Ancak kolon ve kiriş kesmedim.
Müteahhitlerin yargı süreci devam ediyor.